Bu görüntüler Amerikan Kongresi'ne yönelik baskına ait, yani 6 Ocak tarihine ait görüntüler. Şimdi görüntülerde ilginç olan şey şu. İki kişi var. Üzerinde maske, kapşonlu ve güneş gözlüğü takmışlar. Binaya giriyorlar diğer göstericilerle birlikte. Şimdi bu iki kişinin özel operasyon dairesinden oldukları iddia ediliyor. Nasıl bir özel operasyon dairesi bu? Şimdi Trump'ı destekleyen bir kanat var Amerika'da. Bu kanada işte Q hareketi deniliyor. Kimdir bu Q hareketi? Pentagon içerisinde bir yapılanma. Pentagon'da görev yapmış generallerin de aralarında olduğu yüzlerce belki daha fazla sayıda askerin, subayın, generalin olduğu muhafazakar bir grup. Cumhuriyetçilere daha yakın, işte devletçi duruşlarıyla ön plana çıkan bir grup Q hareketi. Şimdi Q hareketi Trump'ı destekliyor başından beri bu süreçte. Ve bu Q hareketine bağlı olan işte Pentagon'daki bir özel operasyon dairesinin de Amerikan Kongresi'ne yönelik baskınla irtibatlı oldukları iddia ediliyor. Ne yapıyor o kişiler? Göstericilerle birlikte binaya giriyorlar. Kendilerini de kamufle etmişler. Güneş gözlüğü takmışlar. Hani kapalı ortamdalar, güneş gözlükleriyle dikkat çekiyorlar. Kafalarında kapşon var. Yüzlerinde tabii salgın nedeniyle maske de takmışlar. İçeri giriyorlar ve Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin odasına giriyorlar. Şimdi Nancy Pelosi'nin odası basılmıştı. Odasında makamında poz verenler vardı. İşte not bırakanlar vardı. Vazgeçmeyeceğiz şeklinde masasına not bırakan göstericiler olmuştu. O göstericiler 2 gün önce hepsi yakalandı, gözaltına alındı. Ama o göstericilerin yanı sıra bu iki kişinin de Nancy Pelosi'nin makamına girdikleri söyleniyor. Ne yaptılar peki? Onlar fotoğraf çektirip, hatıra fotoğrafı çektirip orada şov yapıp poz vermenin dışında Nancy Pelosi'nin şahsına ait laptopunu, bilgisayarını ve onunla birlikte çeşitli dokümanları ele geçirmiş bu iki şahıs. Ve sonrasında da işte Pelosi'nin makamından ele geçirdikleri o özel dosyalarla kayıplara karışıyorlar. O dosyalarda ne var? Seçim süreciyle ilgili süreci belki de tersine çevirecek, yani Trump'ın lehine çevirecek delillerin olduğu iddia ediliyor o dokümanlarda. Nancy Pelosi ısrarla Trump'ın azledilmesini, görevden alınmasını şart koşuyor. Bu konuda Başkan Yardımcısı Mike Pence'e süre tanıdı. Bir an önce Trump'ı görevden al dedi. Yoksa azil süreci başlatacağız dedi. Trump'ı yargılatma peşindeler. Trump'ı icabında hapsetmeyi bile planlıyorlar. Nancy Pelosi'nin bu konudaki ısrarı da karşı taraftan şu şekilde yorumlanıyor. Diyorlar ki Nancy Pelosi Trump'ın azledilmesinde ısrarcı. Neden bu kadar ısrar ediyor? Çünkü Trump bir an önce Ortadan kaldırılmalı ve susturulmalı ki elde bir sürü Nancy Pelosi'yi açığa çıkartacak, deşifre edecek bir sürü delil var. Trump'ın elinde bir sürü delil var. İşte o oda baskını sırasında özel operasyon dairesine bağlı oldukları söylenen o iki kişinin Pelosi'ye ait şahsi dokümanları ele geçirdikleri ve bu dokümanlar içerisinde de çok önemli, süreci tersine çevirecek çok önemli bilgiler olduğu öne sürülüyor. Doğru mu, yalan mı bilmiyoruz, orasını zaman gösterecek ama Trump'ı destekleyen 74-75 milyonluk seçmen kitlesi ve onlara inanan işte adalet sisteminde yer alan avukatlar, savcılar veyahut işte siyasiler, askerler tamamen bu görüşü dillendiriyorlar Amerika Birleşik Devletleri'nde. Kongre baskını ile ilgili bir diğer ortaya çıkan yeni görüntü. Baskın yapılıyor, göstericiler içeri giriyorlar, kapıda polisle çatışıyorlar, sopalar vesaire. İçeriye girdikten sonra içeride de sopalar, bıçaklar, kesici aletler ve hatta tabancaların olduğu iddia ediliyor göstericilerin elinde. İşte o silahların, o kesici maddelerin ya da işte bıçak gibi, beyzbol sopası gibi cisimlerin binaya nasıl sokulduğunu gösteren bir görüntü ortaya çıkmış. Kimilerine göre bunlar Trump karşıtı Antifa grubu. Onlar içeriye bu şekilde silahları sokuyorlar ve kendi yandaşlarına, yani Antifa üyelerinin de içeride olduğu iddia ediliyor. Onlar da olayları provoke etmek ve bütün ihaleyi Trump'a bırakmak adına kongre baskınına katılmışlar ve onlar da işte dışarıdan getirilen silahları da içeri sokarak içeride polislerle çatışmaya ya da kavgaya tutuşuyorlar. Bu da bir başka dillendirilen iddia. Geçiyoruz Orta Doğu'ya. İsrailliler arasında bir kavga, bir gerginlik var. Nerede? Filistin topraklarında. Görüntülerde izliyoruz. İsrail askerlerini görüyoruz. İsrail polislerini görüyoruz. Karşılarında da İsrailli Yahudi yerleşimciler. Hepsi birbirine girmişler. Arbede yaşanıyor. Ve arbedenin yaşandığı yer neresi? Batı Şeria. Yani Filistin toprakları. Yahudi yerleşimciler Filistin toprakları üzerine inşa ettikleri o işgal üzerine inşa ettikleri yerleşim birimlerinde işgalci olarak bulunuyorlar. Ramallah yakınlarında ya da El Halil yakınlarında, yani tamamen Filistin'e ait olan topraklarda gidiyorlar, yerleşim birimi inşa ediyorlar ve orada yaşıyorlar işgalci olarak. Ve orada bir protesto gösterisi yapıyorlar. Kimi protesto ediyorlar? İsrail polisini protesto ediyorlar. Neden? Geçtiğimiz günlerde bir tane yerleşimci ölmüş. Ondan dolayı polisi suçluyorlar. Polis karşıtı gösteri yapıyorlar. Yahudi yerleşimcilerin, İsrailli Yahudi yerleşimcilerin Filistin şehrinde İsrail polisini protesto etmelerine İsrail polisiyle İsrail askerleri müdahale ediyor ve bu iki taraf arasında, yani İsrailli Yahudi yerleşimcilerle İsrailli güvenlik güçleri arasında bir arbede yaşanıyor. Burası da Suriye.
İsrail'in kendi haritasına kattığı Golan bölgesine yakın bir nokta. Yani Suriye'nin başkenti Şam'a yakın bir yer diyebiliriz burası için. Orada ne yapıyorlar? Bir tepe orası ve işte Esed rejimi taraftarları ki İran yanlısı bunlar. Onlarla birlikte oradaki İran askeri yetkilileri vesaire. Geçtiğimiz yıl Amerika tarafından öldürülen İran Devrim Muhafızları Kasım Süleymani'nin dev bir heykelini dikmişler. Onu Golan'a, Golan'ın arkasında da işte İsrail var. Zaten Golan da artık İsrail'in haritasına eklendi 2 yıl önce Trump'ın kararıyla ilhak edildi İsrail tarafından. Kasım Süleymani'nin heykelini dikiyor İranlılar Suriye tarafına ki dev bir heykel, hem de tepeye kondurmuşlar. Bu sayede işte İsrailliler her gün, her sabah kalktıklarında karşılarında Kasım Süleymani'yi görsünler diye o heykeli oraya dikmişler. Tabii burada İran Kasım Süleymani'nin intikamını alacak, Fahrizade'nin intikamını alacak, bu tür beklentiler de var. İran bunu zamana yaymış durumda. Tabii bunu zamana yayarken heykeller yoluyla da İsraillere gözdağı vermeyi ihmal etmemiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.